Klimalar açıldı, faturalar yüksek gelmeye başladı. Sıcaklığın kırk derecenin üzerinde seyrettiği Siirt'te sıcaktan dolayı evlerde veya iş yerlerinde klimalar açılıyor. Bu da faturalara yansıyor. Bakalım Siirtliler yüksek gelen elektrik faturaları hakkında ne düşünüyor?
Çok da geliyor. İnancın olsa klimayı da o kadar açmadık ama geliyor. Hemen geliyor geliyor. Her şey geliyor. Vallahi buradan Allah'ın yanına kadar şikayetçiyiz. Öl- ölmek istiyoruz, ölmüyoruz. Yani diyoruz ki ölelim ki elektrik gitmesin. Odur, başka ne diyecek?
Elektrik her şey yüksek geliyor. Şunu söyleyeyim, üç yüz liralık gelmesi gereken mesela elektrik bu ay yaz klima kullandığımızdan dolayı bin iki yüz bin üç yüz lira falan geldi. Yani daha ne söyleyebiliriz? Her şey
Peki klima kullanıyor musunuz?
kullanıyoruz, kullanmak zorundayız çünkü son kat olduğu için, güneş tavana vurduğu için zorundayız. Ya kendi canımızdan olacağız ya da kullanmıyoruz. Zaten hiçbir şey yetişmiyor. Bak şu an gittim markete gittim. İki, bir poşet bile dolmadı, üç yüz beş lira para yani, yani yazık. Yok, klima kullanmasak bile yani normalde yüz lira gelmesi gereken şey üç yüz lira geliyor. Yani bu yine iyi halimiz, bir kışı görelim. Kışın zaten daha, daha çok patlak verecek. Buna herkes emin olsun.
Vallahi ne yapacağız bilmiyoruz, şaşırmışız. Tek umudumuz Allah yani. Yani bir beklentimiz yok yani. Türkiye'miz baya kötü gidiyor yani. Duadan başka bir şey elimizden gelmiyor yani.
Klima da kullanmazsak yani duramayız. Burada deniz yok, su yok.